Merhaba. YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir sonraki kişiye önerilecek sorular var. Seçmek ister misiniz?
Olur, fark etmez.
Hangi rengi seçmek isterseniz?
Pembe seçim.
Tamamdır. Seçtiğiniz soru yüksek sesle okur musunuz?
Bir sonraki kişiye kesinlikle denemeli dediği yiyecek öner.
Evet, kesinlikle denemeli dediğiniz bir yiyecek önerir misiniz?
Bunu düşünmem lazım ya.
Sevdiğiniz, tavsiye edebileceğiniz.
Sevdiğim, tavsiye edebileceğim bir yiyecek. Düşünmem lazım. Böyle hani normal yiyecekler var aklımda. Full de şey yok hani böyle. Ayrı benim çok sevdiğim bir yiyecek. Ha ben kıymalı pide diyeyim, başka aklımda bir şey yok.
Kıymalı pide.
Kıymalı pide.
Tamamdır, teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyiz? İzin veriyor musunuz? Teşekkürler. Merhaba beyefendi. YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir adet bir sonraki kişiye önerebileceğin sorular var. Sizden bir önceki kişi size kıymalı pide yemenizi önerdi. Siz hangi rengi seçmek istersiniz?
Mavi seçim ben ya.
Mavi seçmek istiyorsunuz. Seçtiğiniz zarfın içindeki soruyu okur musunuz yüksek sesle?
Bir sonraki kişiye öğüt verdi.
Evet. Bir sonraki kişiye ne öğüt vermek isterdiniz?
İnsanlıktan vazgeçmeyin ya, bunu derim. Bunu öğüt vermek isterim yani. İnsanlığınızı kaybetmeyin yani.
Tamamdır. Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz? Teşekkürler.
Güzel.
Merhaba hanımefendi. YouTube videosu hazırlıyorum da sizden bir önceki kişi size insanlığınızı kaybetmeyin demişti. Her zarfın içinde bir sonraki kişiye tavsiyeler var. Siz hangi rengi seçmek istersiniz?
Turuncu.
Turuncu. Seçtiğiniz zarfı okur musunuz yüksek sesle soruyu?
Bir sonraki kişiye film dizi öner.
Evet.
Wednesday diyeyim.
Hangi dizi?
Wednesday.
Wednesday. Tamamdır. Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler. Selam beyler. Merhaba. YouTube videosu hazırlıyorum da. Sizden bir önceki kişi size Wednesday filmini önermişti izlemenizi. Her zarfın içinde mesela bir sonraki kişiye önerebileceğiniz filmler ya da farklı video şey var, konsepti var. Hangisini seçmek isterseniz.
Bir sonraki kişiye kesinlikle denemeli dediği yiyeceği öner.
Evet. Ne denemeli bir sonraki kişi?
Şırdan.
Şırdan denemeli. Peki sen denedin mi?
Denedim.
Peki tadı güzel miydi?
Fena değil.
Fena değil. Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? Teşekkürler. Merhaba. YouTube videosu hazırlıyorum da. Sizden bir önceki insan size şırdan yemenizi tavsiye etmişti. Her zarfın içinde bir sonraki kişiye verilebilecek tavsiye var veya dizi film önerisi falan var zarfın içinde. Hangi zarfı seçmek isterseniz.
Mavi.
Mavi. Seçtiğiniz zarfı okur musunuz yüksek sesle?
Bir sonraki kişiye öğüt ver.
Bir sonraki kişiye ne öğüt vermek isterdiniz?
Ne öğüt versem? <clears throat> Herkese güvenmemesi.
Herkese güvenmemesi gerektiğini.
Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
İzin veriyorum.
Selam beyler, merhaba. YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir sonraki kişiye önerilebilecek öneriler ve tavsiyeler var. Sizden bir önceki insan hiç kimseye güvenmemesi gerektiğini söylemişti size. Hangi rengi seçmek istersiniz?
Turuncu.
Turuncu. Köpek saldırmaz değil mi?
Yok abi.
Turuncu. Seçtiğiniz zarfı okur musunuz? Yüksek sesle.
Bir sonraki kişiye film ve dizi öneri.
Evet, hangi dizi öneriyorsunuz ya da filmi? Bir sonraki kişiye.
Yalı Çapkını.
Yalı Çapkını dizisini öneriyorsunuz. Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii abi.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir sonraki kişiye önermelik öğütler ya da tavsiyeler bulunuyor. Sizden bir önceki kişi size Yalı Çapkını dizisini izlemesini tavsiye etti. Siz hangi rengi seçmek istiyorsunuz?
Ben maviyi seçeyim.
Maviyi seçmek istiyorsunuz.
Sen?
Beraber.
Tamamdır, ortak.
Bir sonraki kişiye öğüt ver diyor.
Siz sevgili misiniz?
Evet.
Ömür boyu mutluluklar.
Sağ olun. Bence hızlı yaşayıp genç ölsünler. Ben böyle bir öğüt vermek istiyorum.
Hızlı yaşayıp genç ölsünler.
Bu kadar.
Teşekkür ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Olur tabii ki de.
Teşekkürler. Selam kızlar. Merhaba. YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir sonraki kişiye önermelik tavsiyeler ve öneriler var. Sizden bir önceki insan hayat tavsiyesi olarak hızlı yaşayıp genç ölsünler dedi. Siz hangi rengi seçmek istiyorsunuz?
Evet.
Sarı.
Bir sonraki kişiye bu hayatta yapmaması gereken bir tavsiyede.
Evet.
Bence kendisini, yani şöyle, başka insanları kendisinden daha çok önemsemesi.
Tamamdır.
Ya da kendisini başkalarıyla karşılaştırmamalı bence.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim verdiğiniz ortak cevap için. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii yayınlayabilir.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
YouTube videosu hazırlıyorum da her zarfın içinde bir sonraki kişiye önermelik tavsiyeler ve öneriler bulunuyor da. Sizden bir önceki kişi kimseye kendisiyle kıyaslamaması gerektiğini söylemişti hanımefendiler. Siz hangi rengi seçmek istersiniz?
Beyaz mı?
Beyaz olsun.
Bir sonraki kişiye ölmeden önce yapılacaklar listesine bir öneri ver.
Motorla gezsin ya. Gazlasın.
Motorla gezsin diyorsunuz.
Evet.
Peki nerelere gezsin?
Güzel bir motor alıp gezsin. Türkiye'de dünya turu istediğini yapsın.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldıysam kusura bakmayın. YouTube'da yayınlayabilir miyim?
Olur.
Teşekkürler.
İyi günler.